Tabii ki ben Volkan Koçak, Sağlam Metal Sanayi Ticaret A Ş, Anadolu Bölge Satış Müdürü olarak görev yapmaktayım. on dört yıldan beri firmadayım. Kendim malzeme mühendisiyim. Savunma, havacılık günlerindeyiz bugün I C D A'de. Sektöre ışık tutan, yol gösteren, özellikle yerlileştirme, millileştirme projelerine her zaman, e, görev alan ve sektörde yönlendiren bir firma olarak hizmet vermekteyiz. Firmamız yirmi beş yıllık bir firma olup çeyrek asırdan beri bütün sanayi sektörlerine, özellikle malzeme anlamında alaşımlı çelikler, bakır bronz alaşımları üzerine ve ısı işlem hizmeti de veren güçlü bir kadrosuyla hizmet veren bir firmadır. I C D bizim dördüncü katılışımız. Bu güzel organizasyondan çok çok memnunuz. Her organizasyonda da üzerine biz de firma olarak Sağlam Metal ailesi olarak üzerine çit koyarak ilerlemekteyiz. Bugün Sağlam Metal sektörde bir marka halindedir. Savunma ve havacılıkta. Bütün burada tabii ki organizasyonda çalıştığımız, çalışamadığımız firmalarla görüşmeler, ikili kontaklar halinde, e, güzel görüşmeler gerçekleştirdik gerçekten. Uluslararası düzeyde Azerbaycan'dan, Pakistan'dan, e, Romanya'dan firmalarımız, müşterilerimiz geldi. Amerika'da şirketlerle görüşme fırsatını yakaladık. Hem, e, çalıştığımız firmalar daha da işbirliğimizi güçlendirerek daha yeni projelerle, daha güzel, e, ürünlerimizle beraber nasıl hizmet verebiliriz? Bunların görüşmeni gerçekleştirdik. Tabii ki I C D A organizasyon diğer fuarlardan çok daha farklı. Direkt planlamasını yapıyorsunuz. Gününüz, saatiniz, kimle görüşeceğiniz, hangi firmayla görüşeceğiniz, e, hepsi organize bir şekilde planlanmış bir vaziyette. Burada sadece iş konuşuyorsunuz. Başka bir şey görüşmüyoruz. Bize malzemeci olarak, e, sabahtan akşama kadar herkese malzeme anlattık. Yeni yatırımlarımız mevcut tabii ki de. iki bin yirmi iki yılında ring rolling üretim hattımızı kurduk. Isı işlem tesisimizi otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda açtık. Yeni yatırımlarımızda tüm sanayicilerimize, özellikle ana firmalara, yan sanayilerine hizmetinde bulunmaktayız. Firma olarak zaten bütün ana firmalardan onaylı tedarikçi konumundayız biz de. Yatırımlarımızı şekillendirerek inşallah bu sektöre üretim yapabildiğimiz kadar güçlüyüz zaten. Sektöre daha da fazla, e, hizmet vermeye, görev almaya çalışacağız hep birlikte.